Merhaba çocuklarım, nasılsınız? Evet, çok şükür bayramımızı bitirdik. Bayramda bana gelen arkadaşlarımdan bugün diğer arkadaşlarla birlikte bir tanesine iadeye ziyadeye geldim. Bu bizim Türk ananelerimizin, geleneklerimizin bir parçası. Bunları size niye anlatıyorum? Masalcı teyzem, siz niye böyle şeyler söylüyorsunuz? Ben bayramların önemini pekiştirmek için söylüyorum. Bunları çok iyi öğrenmeniz gerekir ki sizden sonrakilere de siz öğretin diye. Evet, bayram demek insanların bir araya gelmesi. Benim çok çok eski bir arkadaşım, bir de alttaki komşumla beraber o arkadaşımla geldik. Kahvelerimizi içecek, biraz sonra çaylarımızı içeceğiz. Eskilerden bahsediyoruz, yenilerden bahsediyoruz, birbirimize bir şeyler gösteriyoruz, öğretiyoruz. Hayat gerçekten bunlarla beraber güzel. O kadar güzel bir hayat ki, hayatımız zaten bir masal. Biz bu hayatı yaşamak zorundayız. Biz insan gibi yaşamak zorundayız. Biz eğer gelenek ve göreneklerimize saygı duymazsak, küçüklerimizi sevip saymazsak, büyükler de bize de saygı göstereceğiz tabii, bizden büyüklere de. Sizler de bizlere saygı göstereceksiniz. Ha, göstermiyoruz mu teyzeciğim diyeceksiniz. Hayır, gösteriyorsunuz. Ben ne zaman arabaya binsem söylemeden biri kalkıyor bana yer veriyor. Azıcık biraz böyle yalpalayarak gitsem teyzeciğim galiba biraz rahatsın diye koluma girip gideceğim yere kadar götürenleri bile gördüm. Böyle gördükçe o kadar seviniyorum ki bizim Müslümanlığımız da bitmemiş, insaniyetimiz de bitmemiş, her şey çok güzel. İnsanlar birbirine yardımcı olabilmek için birbirleriyle koşturuyorlar. Ne mutlu bize, ne mutlu bizim gibi bize öğreten bizim ailemiz, bizim atalarımız bize bunları göstermiş. Biz de sizlere göstermek istiyoruz. İnsan o gün çok güzel bir şey yaptığında, çok mutlu olduğunda hiç fark ettiniz mi yavrularım? Çok rahat uyursunuz. Çünkü içiniz genişlemiştir. Siz o sevgiyle, o güzelliklerle uykuya tatlı tatlı dalarsınız. Güzel rüyalar görürsünüz. Nerede bazen uçtuğunuzu bile görürsünüz rüyanızda. İşte insan yaşarken yaşamasını bilebiliyorsa ne mutlu bize. Ne mutlu bize ki biz beraberiz, biz el eleyiz, biz göz gözeyiz, biz diz dizeyiz. Bakın sizlerle beraberim. Pazartesiyi zorlukla çektim. Bir an evvel geleyim, onlara bunu göstereyim. Bir an evvel her şey çok çok düzgün olsun istedim. Evet çocuklarım, hepinizi o kadar çok seviyorum ki.
Sizlere bunları anlattığım zaman, ha dün bir hikayemi de anlatayım. Yolda teyze seni birine benzetti. Kime benzetti? Aa dedi, masalcı teyze dedi küçük çocuk. Biz senin masallarını dinliyoruz. O kadar sevindim ki. Çok mutluyuz teyze, ne güzel anlatıyorsun dedi. Beni bir kere daha mutlu etti. Evet çocuklarım, hepinize sonsuz sevgilerim var. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah hep beraber çok güzel yaşayacağız. Ömrüm yettiğince size masal anlatacağım. Ben sizlerle mutluyum, ben sizlerle varım. Evet çocuklarım, hepinizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kocaman öpücükler size. Hoşça kalın.